Merhaba, Kitap Durağı'na hoş geldiniz. Ben Müjgan Özçay. İlkokulda Nevin öğretmenimle büyüdüm. Büyüdükçe öğretmenlerim önce öğretmenliğe, oradan da hocalığa geçiş yaptı. Nuri Hoca, Nevver Hoca, İsmet Hoca, Münevver Hoca, Necmiye Hoca. Matematikçi Necmiye Hoca başlı başına bir dünyaydı. Derste Fransızca kitaptan İngilizceye çevirir problemleri öyle sorardı. İlk sınavından iki alışımın acısı hala içimdedir ama Necmiye Hoca hayatımın direklerinden oldu hep. Ve tabii opera kurdunu içime sokan Hikmet Hocam ve hocaların hocası Şan Hocam, Saadet İkisuz Altan. Sayısız güzel insan, sayısız güzel anı, en çok da ölçülemez minnet. Öğretmen-öğrenci ilişkisi insanın tüm yaşamını ipotekliyor. Çocuğun kişisel gelişimi biraz da onlarla şekilleniyor. Değerler silsilesinin tutum ve davranış kalıplarının oluşması onlarla temelleniyor. Onur, saygı, erdem, adalet kavramlarının köklenmesi onlarla mümkün oluyor. Yani aslında öğretmenlik öyle her yiğidin harcı değil. Nitekim çocuk ve gençlik edebiyatında da en çok işlenen konulardan bir tanesi öğretmen-öğrenci ilişkisi. Öyle ya, herkesin anılarını çağrıştırıyor. Benim gibi hepinizin adı bile içinizi ısıtan çok sevgili öğretmenleriniz var, öyle değil mi? Çiğdem Sezer, lise ve üstü okurlar için böyle özel bir öğretmen sayesinde çukurdan düze çıkanların romanını yazmış. Son Şans Durağı, ruhu yaralı gençlerin, gençlere ışık olan Erdem Hoca mucizesinden yola çıkıyor. Herkesin çoktan umut kestiği gençlerle dolu bir meslek lisesinde Sefa ve diğer şanssızların şansı haline gelen bu hoca bir handbol takımı kurmak isteyince okulun anlamı değişir. Kitap, karanlıktan aydınlığa çıkmanın en edebi anlatımı. Perşembeleri çok severim. Yok ben değil, ben değil. Perşembeleri çok severim. Ergenliğin eşiğindeki Tibet'in özel bir öğretmen sayesinde çevresiyle ilişkilerini düzenlemesinin, büyümesinin hikayesi. Hacer Kılcıoğlu'ndan ortaokullulara. E, kiloları nedeniyle dışlanan Tibet, aslında daha önceki bir kitap durağında işlediğimiz farklılıklara da örnek. Günışığı nokta com etkinliklerinde rehber öğretmen Eda Hoca üzerinden Rehber öğretmenlik kurumu ve okullarda rehberlik dersinin nasıl yapıldığı ya da yapılması gerektiği işleniyor. Okul yaşamının güçlü kalemlerinden Andrew Clements'in Konuşmak Yok romanı bu konuda e, ortaokullar için çok keyifli bir başka seçenek. Geveze Dave'in muzip fikri benimsenince bütün sınıf iki gün boyunca susar. Hatta bu susma bir konuşmama yarışmasına dönüşür. Tabii bazı öğretmenler dil becerisini geliştiren bu yarışmayı desteklerken bazı öğretmenler de şiddetle karşı çıkar. Dediğim gibi çok keyifli, çok eğlenceli, ha, çok da düşündürücü bir sınıf macerası. Tabii konu öğretmen-öğrenci ilişkisi olunca e, öykü ustası Necati Güngör'ün Sevgili Öğretmenime atlanmaz. Zaten kitap iki bin on yedi Naim Tirali Öykü Ödülü'ne değer görülmüş. Ortaokul e, seviyesindeki öğrenciler için yazılan on bir öykü e, öğretmenlik mesleğinin değerini yüceltir nitelikte. Farklı sosyal koşullarda büyüyen gençlerin gereksinim duyduğu iletişimi ve öğretmenlerin okul sınırlarını aşan sorumluluklarını hatırlatıyor. Yaratıcı okuma uygulamalarında da öğrenciler öğretme, sınıfa hakim olma becerisini deneyimlemek üzere canlandırmalar yapıyorlar. Öğretmenlik kolay mı anlamaya çalışıyorlar. Aa, bu temada Osman Şahin'in liseliler için yazdığı Katuna'da dokuz ayın yeri ayrı. bin dokuz yüz altmış altıda Mardin'in Katuna köyüne öğretmen tayin edilen yeni mezun beş gencecik kızın yolu, suyu, elektriği olmayan bu ücra köyde çoğu Türkçe konuşmayan köylüyle iletişim kurmasının ve yörenin kaderini etkilemesinin hikayesi. Köprü kitaplardan sıcacık umut aşılayan gerçek bir öykü. Leyla Ruhan Okyay'ın Benanne'nin Uçan Koltuğu, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ortaokullara bu temada bir armağan. Köy Enstitülü Benanne Nine'nin Cumhuriyet'in erken dönemlerine götüren öykülerine dayanıyor. Kız çocukların eğitimini teşvik amacıyla köy enstitülerine kız çocukları olmadan erkek çocuklarının kabul edilmediği gerçeğini bu roman sayesinde öğreniyoruz. Her iki kitabın da yaratıcı okuma uygulamalarında Cumhuriyet, Cumhuriyet dönemimizden farklı örneklerle öğretmenlik mesleğinin toplumun ilerlemesindeki benzersiz rolü irdeleniyor ve öğretmenlik yüceltiliyor.
Başta da söylediğim gibi öğretmenler tüm yaşamımızı belirliyor. Da acaba öğretmenlerimizin yaşamını, çalışma koşullarını, ruh durumlarını, psikolojilerini kimler belirliyor? Senede bir öğretmenler günü de hamaset yapmanın dışında acaba gerçekten saygı görüyorlar mı? Çocuklarımızın, gençlerimizin, geleceğimizin sorumluluğunu omuzlarına yıktığımız öğretmenlere acaba omuz veriliyor mu? Eğitimi dert edeceklerine geçim derdine düşmeleri öğretmenlerimize, çocuklarımıza, ülkeye haksızlık değil mi? <sighs> Bir düşünelim derim. Hoşça kalın.